Abi getirdik adamı.
Görüyorum, boş konuşma.
Otur otur otur.
Andaç sensin demek.
Benim Timur Bey.
Gardiyanların hepsine sözün geçiyormuş.
Doğrudur. Sayarlar sağ olsunlar.
Ceylan'a iyi bakıyorsun değil mi?
Haberini aldığımızdan beri gözümüz üstünde. Hoş tutuyoruz.
Güzel. Aytek. İlk iş hücreden çıkarıp koğuşa aldıracaksın. Eğer dediklerimi yaparsan bundan çok var. Ama eğer Ceylan'ımın canı sıkılırsa senin canına okur. Senin ve tüm mesai arkadaşların. Beni biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Neler yaparım aklın kesiyor değil mi Andaç? Sonra uyarmadı deme.
Merak etme Timur Bey. Mesaj alınmıştır.
Aferin. Kaybol şimdi.